Dur bakayım. Evet. Tamam, bu bir turn'de saldırabiliyor. Bu saldırabiliyor mu? Yok, saldıramıyor. İnanamıyorum ya. Aha, bir dakika. Bu var. Evet. Bir bakayım, gel gel gel. Gel bir dene. Şansımızı deneyelim. Bu şehri ele geçirebilir mi acaba? Çünkü normalde ölür saldırma, saldırırken. Görüyorsun, ölüyor. Ama belki, yani belki bir ihtimal. Hoho, işte bu. Haha. Şehri bir gözetleyelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Yani gördüğünüz gibi var, sıradan binalar, sıradan binalar ve sıradan binalar. Zaten burayı ele geçirmek gibi bir niyetimiz yoktu. Liberate City diyeceğiz ve hemen bizim diplomatik bonusumuzu kazanacağız. Bu da bizim için müttefik haline geliyor. Ama burayı, şimdi bu bizim müttefikimiz olduğu için şu anda İnkalarla savaşta. Ee, ama İnkaların birimlerinin tamamını sınır dışı etti gibi bir şey. Ama müttefikimiz olması e, dolayısıyla İnkalarla savaşta olduğu müddetçe bunlar tehlikede olacaklar. En azından şu gemimiz sıfır canla kurtuldu neredeyse ya. Bir canla. Ee, yani bana sorarsan aslında kurtulmadı. Ölecek şimdi. Ama e, bir anlamda bu ne ya? İşçi mi? Ha, burada bulunan işçi bizde kaldı. Ama bu işçi muhtemelen ele geçirilir başkasına. Ya da bir dakika. Ha, önümüz turn eğer bu hala hayatta kalırsa şey yaparız onu. Şöyle bir gelelim. Tamam, o bu burada dursun. Destroyer, destroyer, destroyer. Abi biz baya bir e, savaş gemisi kaybettik ya. Destroyerlerden falan filan. Bunları gönderdik, yetişti. Tamam. Carrier'lar da yani e, uçak gemilerimiz geldiler. E, altı tane bombardıman uçağımız vardı. Onları kullanacağız. E, bakayım teknoloji ne alemde? Hmm, teknoloji evet. Bu bittikten sonra ilk zamanlar bunu düşünüyordum. Hani birimleri yükseltmemiz daha ucuz olsun diye. Zaten bunları da yükselteceğiz. Bu arada bombardıman uçakları kaç paraya yükseltilebilecek gibi o bir inceleme yapalım. Normal bombardıman uçağı üç yüz yirmi beşti. üç yüz yetmiş beş. Bildiğin yok pahasına şey yapabileceğiz. Yükseltebileceğiz. Aynı şey diğerleri için de geçerli sanırım. Evet, aynen. üç yüz yirmi beş, üç yüz yetmiş beş. O yüzden şunu beklemeye gerek yok. Bence doğrudan buraya gidelim. Belki bir, bir paraşütçü birlikleri falan da kullanabiliriz. dokuz turn var ama. Yani yine de az bir zaman değil. O, ondan sonra mesela şunu araştırabiliriz ya da bunu.
Sonrasında bir şeyler bir şeyler. Tamam. Şimdi biz bunları yaptığımıza göre e, Broadway ile alakalı aldığımız istihbarattan dolayı burayı bir yani yedi turnmuş. Hızlandırmanın yolu var mı? Var tabii ki. Olmaz mı? Var. Şu Broadway'e geri getirelim. Aa dur. Dur dur dur. Şöyle. Elle yapacağız. Hmm. Nerede? Workshop. Ondan sonra e, Factory. altı olana kadar gitmeye çalışalım bakalım. Ne zaman altı olacak? Daha da gidecek yer kalmadı ya. Nereye gideceğiz? Public School, Market, banka vesaire vesaire. Bu zaten üretim bonusunda kaldı şu anda. Şöyle yapsam daha kötü oldu sanki. Yok. Daha kötü olmadı. Başka şehirden aslında şey gönderebiliriz. Şu anda maksimum üretimde bulunsun. Bir dakika, workshop. Başka bir şey var mıydı burada? Ay. Başka bir şey yok. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Hmm. Hemen burayı açıyorum. Buradan başkente giden e, nereden gidiyor? Kızıl'dan ve Sofya'dan gidiyor. O zaman ha bir de Philadelphia'dan da gidiyormuş. Üçü de üretim gönderiyor. Evet. Şöyle yapsam daha güzel görünür. Üç tane Venedik'e üretim gönderen yer var. Semerkant bunların bunun içerisinde değil. Washington ve Semerkant. Onlardan birer tane paramız var mı? Var. Süper. Hemen kargo gemisi ürettim buradan. Semerkant'tan bir kargo gemisi daha ürettim. Ama diğer yandan şurada bir tehlike var. Şunlar buradan çıkar da gelir de buradaki ticaret yollarımıza dadanırlarsa problem olur. Her ne kadar burada savunmamız biraz varsa da artık uçaklar yok. Daha önce uçaklara güveniyordum. Gelirlerse e, batırız falan diye düşünüyordum ama şimdi uçak yok. O yüzden bir tane gemi üretmeye çalışalım burada. E, ama paramız yetmeyecek galiba şeye. Şey yaparız. Şu denizaltıları göndeririz. Şu işlerini bitirsinler. Zaten bunların çıkması, buraya gelmesi zaman alacak. Öyle kolay değil. E, ayrıca bunlar da var. Bunlar da biraz korurlar diye düşünüyorum. Bu ne abi ya? Hala duruyor burada. Neyse dursun. Tamam, şimdilik kalabilir diye düşünüyorum. E, bu ne? Kabil. Ha, Kabil, evet tamam.
Tamam. Kabil e, yeniden düşebilir. Çünkü canına bakın yirmi dokuz. Yani bildiğin bir fiskeyle dağılabilecek bir cana sahip şu anda. E, o yüzden mesela hemen askerlerini şu gemiler falan mesela bir şekilde saldırırsa, yani bir iki tane, bir tane değil belki ama iki, iki üç tane askerle gelse ele geçirebilir gibi görünüyor. Şimdi burada ne alalım? Bu şunu alırsam bütün müttefiklerimin bilim puanları bana yazılır. Şunu alırsam bilim binaları para getirir ama şuna kapı açmış oluruz. Ee, zaten de dediğimiz şuydu. Şunu ve şunu bitireceğiz. Ondan sonra diğerlerine geçeriz. Bir de burası var. Burada da en önemli şey e, hangisi? Bu biraz üretimimizi arttırır ama çok az. Bir de şu güzel. Mutluluk e, artışı sağlar. Bir de ne? Mut- evet, sadece mutlulukla alakalı. Gelelim buraya. Şurası yine mutluluk ve kültürel. E, şu mesela güzel. Bazı e, büyük insanların üretimini arttıracak. Yani geliş hızlarını. Ondan sonra buraya bakıyorum. Landmark. Evet bak bir sürü landmark yapmaya başladık. Bunu alırsam e, kültür miktarı daha da fazla olacak ama çok çok önemli değil. Şu anda biraz daha e, bilime yönelik çalışmaktan yanayım şu anda. Şuraya bakıyorum. Burada da bilimle alakalı yok. Hep kültürle alakalı şey var. Bilimle alakalı olan tek şey bu. O da her zaman dediğim gibi e, en son çağda alacağız. O yüzden en mantıklısı, en güçlüsü bu. Şimdi bakın puanımız çok da güzel bir rakamda. bin yüz on bir. bin yüz on bir. Şimdi bunu aldığım zaman ne olacak? Ki çok çok müttefikim yok yani. dört tane sanırım. Ya üç ya dört. dörttü galiba. Şimdi bunu alınca kaç olacak? dört müttefikin getirisi. Çok büyük değil biliyorum. bin yüz on birden bin yüz elli yediye çıktı. Güzel bir artış. Tatlı bir artış. Müttefik sayısı arttıkça daha fazla olacak. Şimdi özellikle şuradan fazla gelmiyor bize. Çünkü nüfusu az. Ama mesela nereden mesela? Aa, gerçi şehir devletlerinin hepsinin nüfusu az ya. Baktım da böyle. Evet, hemen hemen hepsinin nüfusu az. Yükselmemişler pek. O yüzden fazla bir şey gelmeyebilir bunlardan. Nerede diğer müttefikim? Mesela Bratislava müttefik. Aa, müttefik sayım üç. Evet, müttefik sayım üç. Erivan var. Kabil var. Daha yeni gelen Kabil. Bir de Vancouver var. Bizim burada Bratislava vardı. O gitti. üç müttefikten bu kadar puan geldi. Bu kadar dediğimde elli, pardon elli değil, kırk altı puan geliyor. üç müttefikten. Anca. Yani, eh, iyi, idare eder.
Şimdi bu gemileri, e, ticaret yollarını hemen başkente geri gönderdiğimiz zaman şurası şu yedi herhalde altıya dönüşür diye umut ediyorum. Azon Kani'den de bir tane çıkartsak mı acaba diye düşünüyorum şimdi. Philadelphia, Sofya gönderiyor. Semerkant gönderecek. Kızıl gönderiyor. Washington gönderecek. Amazon Kani'den bir tane daha yapalım. Eğer ihtiyaç duyarsak, hani zorda kalır da ihtiyaç duyarsak bunu da göndeririz. Olmazsa bunu ticaret amaçlı göndeririz. Yani ne olur ne olmaz yetiştirelim bakalım. Belki de ihtiyaç duymayacağız gibi geliyor. Tamam, bir turn daha yapalım. altı yüz altmış gelirimiz var. Bakalım bu turn nasıl geçecek? Kabil e, elimizde kalacak mı yoksa Kabil düşecek mi? Hadi bakalım. Hadi Huamanga'yı al Osmanlı, hadi al götür. Kabil'de çok fazla uçağı var mıydı bu adamların acaba? Bakın, çok fazla uçağın konuşlanmış olduğu bir şehri ele geçirirseniz o devletin o konuşlanmış olan uçakların hepsi yok olur. Ele geçiremezsiniz uçakları. Uçakların tamamı yok olur. Yani öyle bir avantaj var. Mesela beş tane uçak, nasıl yeneceğim ben bu kadar uçağını, nasıl kurtulacağım diye düşünürken o uçakların bulunduğu şehri ele geçirmeniz yeterli olur. Bazen şey oluyor. O şehre bir bomba atmak, atom bombası yani. O zaman o da aha ele geçirdiler. Umarım elinizde tutma, tutmayı başarabilirsiniz. Çünkü çok zor. Can sıfır. Nüfus sıfır. Bu nedir ya? Ele, ellerinde tutamazlarsa da bu sefer sanırım ben saldırıp tekrar şey yapacağım bunu. Ele geçireceğim ve yıkacağım hemen. Çünkü tek cana sahip olduğu için bir turn içerisinde yıkılmış olacak. Sıkıntı şu, her ele geçireceğimiz e, şehir bizim diplomatik şeyimizi bozacak biraz daha. Çok önemli değil açıkçası. Bozarsa bozsun, ne yapalım. Artık yani daha ne kadar bozulabilir ki? Dünyada devlet kalmadı. Bir Amerika var ekstradan. Onun haricindeki bütün devletler, şehirler pardon, bizim için sıkıntı. Tamam. Beklediğimiz bir şeydi. Evet, şu destroyer de gidici. Yalnız bir şey diyeceğim. Destroyer bize... Ha, uçaklar bize değil, Kabil'e saldırıyor. Aa gör. Ee, bir tane mesela bir Lancer, herhangi bir asker gönderseler alırlar Kabil'i.
Bildiğin suya taş atmış gibi bir şey oldu. Minik bir taş. Çakıl taşı. Tamam. Bu gemileri tamamen yok ederiz birazdan. Bir gemi sanırım kuzeye doğru gitti. Onu da onun da peşine bir tane, bir iki tane. Heh, çağ atladık.
Men like bullets go farthest when they are smallest.
Çağ atladık. Atom çağına girdik.
Progress is the real
Evet. Şimdi bunlar rütbe atladı. Oo. Ha, tamam tamam. Targeting almıştın. Rütbe atladın. Range alabiliriz şimdi. Ee, arkadaşlar diyordu ki e, üçüncü seviye targeting aldığın zaman çift saldırı rütbesi açılır diye söylüyordu. E, o da güzel ama çok bekleriz ya. Ha, bekle Allah bekle. Kim bilir ne zaman açılır. Ki yani başkentte ürettiğimiz zaman da doğrudan açamıyoruz dördüncü rütbeyi. Öyle bir şey mümkün olursa doğrudan açmayı tercih ederim. Ama şu anda range'i seçmeyi tercih edeceğim. Bunlar bunlar niye rütbe aldılar? Nasıl oldu acaba? He, bunlar savunma yapmışlar. Ben farkında bile değilim. Ne araya savunma yaptınız ya siz? Pardon pardon, ben bunları şey zannettim. Ee, bizim yeni gemi şey uçakları vardı ya, onlardan zannettim. Şimdi iki tane şehir saldırısı, bir tane de air repair almıştık. Şimdi bir tane daha alabiliyoruz. Ee, evasion alabiliriz. Böylece diğer uçaklardan uçakların saldırılarının hasarı yarı yarıya düşer. Range'i boş ver. Ondan sonra ne var? Bombardıman. Evet, evasion en mantıklısı. Şehir saldırısını da biraz arttırmak da mantıklı olabilir ama bence evasion daha iyi. Sanırım. Ya da tamam tamam. Aldım üçüncüyü. Aldım. Tamam. Üçüncüyü aldık. Kabil'e saldırmayacağız zaten artık. Yani işimiz umarım bitmiş olsun. Şimdi burayı korumak mümkün değil. Kabil gidici. Kabil gidici abi. Karaya asker çıkarmamız gerekecek yani Kabil'i korumak için. Nasıl yaparız bilmiyorum. Şimdi kuzeye doğru giden gemiyi bir bulmamız lazım önce. Heh, işte oradasın. Kaçamayacaksın dostum. Hiç uğraşma. Kaçamayacaksın.
Şimdi ben burada gemiyi alayım. Birazcık bu tarafa doğru gidelim. Ee, uçakların menzilini e, Vilkas mı yoksa Vilkas. Tamam. Ortak menzile sokalım bunları. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, şöyle bir şey olabilir belki. Bakayım. Evet, şurası iyi mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yok. Bir tane ileri. Tamam. Burada bir şurası uygun olur ama önce bunu bir indirelim aşağıda. Bu ne böyle ya, orada durmuş. Şu, sen bunu yok et. Siz bunu ateş edin. Dur, en uzaktakiler. Yaklaşıp ateş edin. Daha böyle geldi, ateş et. Daha iyi. Tek adımda indirebilirsen güzel olur. Sen de buraya geleceksin. Güzel. Şimdi bombardımanlar başlasın. Aa, burayı göremiyoruz değil mi? Tamam, o zaman sen dur. Ee, şöyle yapayım. Heh. Şimdi gel böyle. Sen bombardıman da edersin. Her şeyi edersin yani şimdi. Hepsini dağıtırsın. Evet, dört tane uçak var burada. Bir saldırsak, yani daha sonra bir ele geçirsek o şehri, o dört uçağın dördü de yok olur. Büyük bir hasar ya aslında. Şaka maka. Büyük bir hasar. Bu biraz daha zayıf. Bu, buranın gücü... Aa, Kabil elli sekiz olmuş gücü. Çok iyi. Ne yapayım? Denize çıksın. Gerçi bunu şey hediye olarak verebilirdim. Bu burada kalsın mı acaba? Kalsın. İyileşsin. Sevilla. Aha, burayı Madrid şeyler yine onlar ele geçirmiş. Tamam, oraya döneceğim döneceğim. Dur. Dur abi dur. Aa, nerede? Tamam, bütün uçaklar bombar pardon gemiler bombardımanlarını yettiler. Şimdi uçaklara sıra geldi. Bakalım bunun menzili yetiyor mu? Yetiyor fazlasıyla. Aa, bir dakika. Bunları mı bombardıman etsek? Kabil'i koruyalım. Ama Kabil her halükarda gidici ya. Çok zor. Bence burayı ele geçirmek daha iyi.
Şöyle yapalım. Oo, yirmi sekiz yirmi sekiz götürüyor candan. Şunun menzili yeter mi acaba? Aa, bir dakika, rütbe almış bu. Ee, pardon. Şehir mi yoksa evasion mı? Dur, şu bir saldırısını yapsın da. Bizim uçak kaç zarar görecek onu göreyim. on beş. Şimdi bir evasion çakalım buna. Şimdi bir saldır. Evasion dedik ama şöyle bir şey de var. Burada buradaki uçaklar o bombardıman uçağı. Belki onun, bunların hiçbir etkisi yoktur buna karşı. on üç. Eh. Çak. Vur. sekiz, bunun range'i var ekstra. Son uçak. Ama canı, canı yeterince indiremedi. Çok indiremedik yani. Tek atışta. Ee, evet, son uçak. Yalnız bu da var aslında. İkisinin de menzili yeter mi? Yeter. Fazlasıyla yeter hem de. Ben bu Vilkas'ı alabilirim. Evet. Şimdi bunu bir dene. Şu uçaklar devre dışı kalırsa çünkü çok e, rahatlarız diye düşünüyorum. Hop. Şehir ele geçti. Tabii ben bu şehri yıkarım. Aynen öyle. Raze diyorum. Yok ol. Bakın yazı, yazılanları görüyor musunuz? Hepsi yok oldu. Bizim bir arkeolog ele geçirdik buradan. Şehrin gücü altmış ama kolaylıkla ele geçirilebilir. Bizim bu şu an destroyer'imiz var içeride. Bu destroyer'ı kaybedebiliriz. Şehir şu anda ele geçirilirse destroyer gider. Yani onlar tarafına ele geçirilirse. Ama geçirilir mi bilmiyoruz tabii ki. Şimdi bu dursun bu uçak gemileri buralarda. Menzil çünkü her iki tarafta da ihtiyacımız olabilir onlara. Ee, şimdi bakayım paraya bin. Birazcık şey yapalım. Landship üret. Ondan sonra ne ya? Ee, başka da bir şey yok. Bir landship ürettik. Karşıda, karşı kıyıya asker çıkaracağız artık. Repair mi? Yok. Blitz yapalım. Biraz geciktik tabii bunları yapmakta ama ne yapalım? Ya topçu çıkarmıyorum ya. Salla. Şuradaki asker nerede? Gel. İn denize. Sen de buradan in denize diyecektim. Uzun sürecek gibi görünüyor. İn in abi in. Aa. Bu ne?
Ha, çağ atlayınca bir casusumuz daha oldu. Şu. Bunu nereye verelim, gönderelim? Kaç devlet var? Her birinde birer casusumuz var galiba, değil mi? Ee, bir Amerika'da yok. Ha yok, pardon. Ee, bir başkentimiz var. Tamam, bunu da şeye gönderelim. Gustavus Adolphus'un başkentine gönderelim. Yani İsveç'in başkenti. Nerede o? Neresiydi onun başkenti? Helsinki miydi? Yok. Stockholm. Evet, Stockholm'un başkenti olması lazım. Bunu casus olarak şimdilik gönder. Ondan sonra bakarız. Değiştirebiliriz belki. Tamam, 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 tamam. Şimdi burada e, şeyleri aldık. Ha, burada triplane. Sen ne yapıyorsun biliyorsun değil mi? Intercept yapacaksın. Carrier'lar siz bekleyin. Alert moduna geç. Sen de öyle. Sen de intercept yapacaksın. Bu ne? Hmm. Heh, evet, sırada burası var. Bir yaklaş bakalım. Burada neler var bir görelim. Şu an burayı alamayız zaten. Mümkün değil. Dur bir ya. Aa, bunları yaptık. Tamam tamam tamam. Oraya döneceğim. Dön döneceğim ben sana, dur. Tamam. Hop dur. Hayır. Dur. Hala olmadı. Şöyle gelmek istemiyorum. Aslında burası ideal bir yerde ama. Şöyle gel. Hala olmuyor. Tamam, o zaman menzilimizi bitirdik. Allah cezanı vermesin de uçtu gitti ya oraya. Ha. Madrid sembolik bir şehir olarak bir nüfusla varlığını devam ettiriyor. Şimdi burası değil tabii ki. Bu işçi ne yaptı? Bitirmiş işini. Seni de otomatiğe verelim. Seni de otomatiğe verelim. Tamam. Kargo gemisi. Şimdi şurası altı yazıyor. beş yapmamız lazım. Bu kargo gemisi başkente ee, üretim gönderecek, on iki üretim. Şimdi işlem bitsin. Şimdiden beş oldu. Aslında artık daha fazla bir şey yapmamıza gerek olmayabilir. Ama bir bakalım. Ee, burayı gözleyelim. altı. Evet, beş turn'da biz yapabileceğiz gibi görünüyor. Başka? Varşova, Venedik pardon. Stockholm'a bakamıyoruz. Cusco'ya bakalım. Cusco'da asker yapıyor. Savaşta oldukları için başka bir şey yapmalarını beklemiyorum zaten. Burası işlerini bitirmiş. Yine seni de otomatiğe vuralım. Gitsin. Ee, başka ne var? Başka da bir şey yok galiba. Bir burası kaldı. Bura, öyle kritik yeri en sona bırakmışım ki burayı yapınca bu iki şehir birden bağlanacak.
Halbuki ilk yapılan yerler kilit noktası olması lazım. Bir işçi daha mı var sırada? He. O zaman sen de otomatiğe gir. Sen nesin? Kargo gemisi. Şimdi bence bu kargo gemilerini artık ticarete gönderebiliriz. Edirne'ye gidiyor mesela. Bu taraftan gitsin. Edirne'ye git. Mazonkani'deki... Lan bir dur yahu. Tamam sen uyu mu desem? Sen alerte geç. Mazonkani'deki. Sen de... Bir dakika, en yüksek altın. Bu sıralama hep değişiyor. İstanbul. Bu taraftan mı gidiyorsunuz tam? Yani bu taraftan gidebilirsin zaten. Başka nasıl gideceğim? Şöyle klavyeyle şey yapalım. Ha, buraya kadar geliyor. Buradan böyle gidiyor. Tamam. Çok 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 tehlikeli bir rota değil. Her halükarda şuradan geçiyor ama yani. Orası tehlikeli. Yapacak bir şey yok. Git bakalım İstanbul'a. İstanbul. dört yüz altınımız kaldı. Ee, Vilkas'ı ele geçirdik. Vilkas üç tur içerisinde yok olacak. Umarım. Nasipse. Ondan sonra e, ondan sonra hemen Küba'ya geçeceğiz. Küba'yı de serbest bırakacağız. Böyle böyle gideriz. Bakalım İnkaların cezalarını verebilecek miyiz yeterince. E, Kabil'i ama Kabil'i tekrar ele geçirecekler muhtemelen. Biz tekrar ele geçireceğiz. Kabil eninde sonunda bağımsız, özgür bir şehir olarak kalmaya e, kalacak halde e, oluncaya kadar uğraşacağız bunlarla. Daha sonra tabii ki döneceğiz bu tarafa. Burada çok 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 iş var. Yalnız şu bizi arkamızdan bu şehirden bir, bir şey yapabilirler mi? Ana! Hay yapay zekanın kafasına. Şuraya bak. Ulan hem çöl hem de gitmişsin içeri, içeriye bir yere kurmuşsun ya. Bari deniz kıyısına bir yere kur da bir işe yarasın değil mi? Kendi kıtan bile değil yani. Uzakta bir yere içeriye yapmışsın. Burayı e, başkentlerine bağlamanın hiçbir yolu yok. Bu şekilde yaparsan. Ha, bir yolu var. O da başka bir denizin denize kıyı olan başka bir şehre bunu bağlayacaksın. Ondan sonra o denize kıyısı olan şehrin ba- başkentlerine bağlanmasıyla bağlantı sağlanabilir. Anca öyle. Tamam. Durum buysa ee, Bunun yine beş turn daha var ama altın çağımız bitiyor. Bu beş turn muhtemelen yedi turn olacak. Ondan sonra e, ticaret yollarımızı arttıracağız. Bilim, bilim konusunda da gelişiyoruz. E, radar, radarı keşfedeceğiz yakında ve bu da bize uçaklarımızı upgrade etmemizi sağlayacak. Ama asıl olay burada savaşta cereyan ediyor. Bakalım e, düşman teknoloji konusunda bize yetişti ama biz e, daha önceden keşfettiğimiz için onu kullanıma daha erkenden sunmuş vaziyetteyiz. Karşı tarafa asker çıkaracağız. Bakalım Kabil'i ve Quebec'i koruyabilecek miyiz? Hepsi bir dahaki bölümde inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.